Herkese selam arkadaşlar. Bugün üzücü bir haberle sizlerle anlatmak istiyorum sizlere. Dilim dönmüyor şu an. Dilim dönmüyor arkadaşlar. Aklım o kadar yerinde değil yani arkadaşlar. Ne dediğimi şu anda bilmiyorum. Saçımı kaybettim. Bakın. Saçım benim tam e, dirseklerimin oraya, ay dirsek diyorum ya bak, dizimin oraya kadar geliyordu. İse şimdi ise bakın neremde. Tam şuramda. Öyle bir şey var mı? Arkadaşlar çok, çok ağlayacağım yani. Sizinle bu üzücü haberi paylaşmak istedim. Tıraş makinesiyle hani erkek kuaförlerinde e, saç keserler ya. Kestik biz de. Bu şekilde oldu. Ve ben şu an çok mutsuzum arkadaşlar. Ağlay ağlayabilirim şu an. O kadar mutsuzum ki her şeyi yıkmak istiyorum şu anda. Başka istediğim bir şey yok yani. Arkadaşlar saçımı kaybettim ben ya. Saçımı ya. Şu anda ağlayacağım gerçekten ya. Gerçekten şu an saçım kesildi diye ağlayacağım. Yani başka bir şey de diyemiyorum. Saçım kesildi diye sadece ağlayacağım yani. Başka bir şey yok. Anne. Of arkadaşlar of. Sinirim çok bozuk. Saçımın haline bakar mısınız? Dirseğimdeyken buramda. Böyle bir şey var mı? Yok. Var mı? Yok. Of, çok sinirliyim şu anda. Başka bir şey demiyorum. Yani sinirimden ne yapacağımı da bilmiyorum. Ee, arkadaşlar beş dakikalığına bir dondurmak istiyorum. Sinirim çok bozuldu. Arkadaşlar videoyu beş on dakikalığına durdurdum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kuzenlerimde de belki videoyu çekebilirim. Sinirim o kadar bozuk ki yani şu an ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Saçıma çok üzüldüm şu anda. Tam yarısı gitti saçımın. Öyle bir gördüm ki onları yerinde. Şu an çok kötüyüm. Hoşçakalın arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.